yaptık öyle ki? Ne A aldık A biz? D Merhaba arkadaşlar. Merhaba Biz bugün Aki'ye oyunla bu seti aldık Fisher Price'ın. Bir set bakalım içinde ne varmış öyle ki. Hadi açalım. Gerçekten. Çok heyecanlıyım ya. G biz bunu, G biz bunu nereden aldık? Nereden aldık biz bunu? Hadi aldık. Hadi açalım. Biz bunu nereden aldık? Aa, aldık. Burada bantı varmış. Ay böyle sitin arkasında ne var? Aa, Aa. Çok güzel öykü taşı. Anne. Ay, annem. Anne bir yerde açalım açalım. Açalım açalım. Vay. Bir sürü oyna var. Bu ne renk öykü? Söyle bakayım. Ee, mor. Koy buraya. Tamam. Bu ne renk? Ee, Başka? Işık. Evet. Tabii. Evet. Sayı. Evet. Başka. Burada yer kalmadı buraya koy bence. Tamam. Başka. Kıvısı. Evet. Toplamda altı tane hamurumuz var. Şimdi burada şekiller ne? Bu ne Ördek. öykü? Ördek. Ördek vay be. Ördek arkadaşlar. Hayır. Bu ne? At. Hayır. At. Bu ne? Yunus balığı. İşte. Ne düştü? Ay dur dur düştük. Ay devrildi. Dur şimdi bir dakika. Anladım. Tamam bu Yunus balığı. Bu ne ki şimdi? Bunu Söyle bakayım yeşil. bana. Niye şimdi? Bu ne ki ya? Deve kuşu mu bu? Ha? Kız bu ne? Anladım. Bu ne? Bu ne? Timsah timsah. Ne? Şimdi bu ne? Gergedan. Bak, yeşil Başka yeşil. da kalmadı. Başka, kalmadı. Tamam çıkartalım gel. bunu artık gel. Tamam şimdi açalım bakalım Hadi hamurlarımızı Şimdi bunları böyle bir dizelim tamam mı böyle bir Bu gergedan turuncu gergedan Mavi ördek Aa, Bu neydi Ördek Yok tavus kuşu Kırmızı bir yunus balığı Mavi bir timsah Tamam mı Şimdi otur otur Sen niye böyle rahat edemedin güzel otur kızım Dur şimdi böyle bunların hepsini dizelim tamam mı Sırayla açalım çok heyecanlı Dur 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 Yapma yapma bu, sen bırak. Ben yapayım. Şimdi sarıdan başla bakayım aç bakayım sarıyı. Aferin. Gel buraya koy. Ha paketlerim varmış. Tamam dur onları açalım şimdi bir. Tamam şimdi hepsini ben sticker'larını çıkarttım. Güzelce aç bakalım oynamalarına bakalım. Hangisi açıyorsun sen şimdi? Hangi renk bu? Kırmızı. Kırmızı. Koy bakalım kırmızıyı. Ay Vay be. Baba. Vay be. Evet. Canım. Anne. Efendim. Ben bu kırmızıyı. Güzel mi? Hı hı. Anne. Şimdi Çok güzel kokuyor ya. Anne şimdi koku bakayım. Tamam. Topladım. Hı, hmm, Şöyle bir ön hamurumuzu açalım arkadaşlar. O bizim şey malzememiz biraz eksik. Anne ben ne yapacağım? Bizim, bizim şeyimiz ben... yok e, ee, aletlerimiz yok. Oklavamız falan yok. Alacağız onları da inşallah. <laughs> tamam. Ay dur dur. Şöyle koyalım. Ha. Bastır. Bir bastır. Vay. <laughs> Çok komik oldu ya. Öykü. Bence onu şimdi koy yerine. Kutuya şimdi sarı olana bakalım ha. Ondan sonra senle bunları biz yaparız tamam mı? Önce bir oyun hamurlarımıza bakalım. Nasıllar? Kırmızıyı kapatayım ben. Kıvamlarına bir renklerine bakalım. Göster bakayım. Ay. Kameraya göster. Kameraya göster. Kameraya göster kameraya. Öyküye bak. Kameraya göster. Güzel mi hamurun? Çok güzel onu, değil mi? Onu bakayım. Onu yatırsana. Şifresin gerçekten güzelmiş M arkadaşlar. M Biz daha önce ne almıştık? Aa, bir kalip koktu şu an. Aa. ha. Tamam açacağız şimdi. Mavi renk açalım mı? Hı -hı. Mavi renk nerede? Yok. Burada. Evet mavinin kapağı çok tatlı. Kapağına bakabilir miyim? Tamam. Zürafa var üstünde bak. Hı? Zürafa. Zürafa. Evet. Şimdi ödek yapalım. Ödek tamam, Aç bakayım. Bu, bu. zürafa. Zürafa. Yay. Güzel mi? Hı. Yeşil bir Bakalım. Yeşil de bakalım. Ama bunu koyalım içine dur. Şimdi biz neye baktık? Sarıya baktık, kırmızıya baktık, maviye baktık. Yeşilin güzelliğine bakar mısın? Ki morla pembe en sona sakladı arkadaşlar. Anne, anne. Anne yani bu Anne sildi mi? Sildi. Sildi o yüzden kapadım. Hadi. Hadi. Çok güzel. Arkadaşlar. Mavi geri koyuyor kızım şimdi sıra pembede. Mavinin rengi, yeşil rengi çok güzel. Mavi de çok güzel. Renkleri çok canlı. Annesi bunu. Ne? Ne yapayım? Birazcık kapları dantikmiş. Olsun. Bakayım sen ördek yapacaksın. Diyorsun. ördek yapmadan rahat vermeyeceksin. Önce biz ördeğimizi yapalım. Sonra morla pembe açalım en iyisi. Hoppa. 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 Tamam. Ben sevdim bol yapalım. Dur bitmedi. Sevdim bol yapalım. Ay döküldü kızım yapma. Döküldü. Masadakiler düştü. yapma Aykü. Dedi. Ördeği yapabilirsin de. artık. Yap. Şeyi bu arada. Evet bastır. Bastır hadi dur dur olmadı olmadı. Ama orada hep poposu dışarıda kaldı. Ama ne yapacağım? Sildim artık. Dur şimdi tak, çevirelim. Hah, şimdi yap. Şimdi, bu tam sığsın ama tam sağ sıra, Tamam. Ama şimdi ördeğin gagası dışarıda kaldı. Ay, Çok güzel oldu. Şimdi pembe de moru da açalım. Merak ediyorlar. Mor. Pembe. Mor ne Burada. Anne ya açılmadı. hadi. açalım moru Oo çok güzel. Birlikte mi açacaksın onları? Hı hı açtım. Öykü mor çok güzel. Şuna bakar mısınız? İnanamıyorum. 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 Bu kadar güzel bir renk olamaz. Aa, çok güzel bir renk. Öykü bu ne? Aynı, aynı pembeye, bakayım, pembeye bakayım, ben buna pembe bakayım. Aa. Ama pembe tam değil. pembe değil sanki ya. Bu nasıl pembe ya? Pembe. <laughs> bak buna bak şimdi. Gel pembeymişim bak. Ama mesela şöyle göstereyim. Kapağındaki pembe aynı değil. Bu da bunun kapağında da. E, bu ne ya? Kız bu ne ya? <laughs> Film, mi? Bu ne ya? Film mi? Film. Film aslan. Maymun. Aslan. Aslan. Zürafa. Fil. Üç aslan. Maymun zürafa. Fil var galiba. Aslan zaten logosu. Evet pembemiz de bu şekilde ama ben en çok moru beğendim. Böyle sen en çok hangisini beğendin? İyiyim. Hangisini beğendin? Bunu beğendim. Moru mu beğendin anne? Hı? Gel seni. Sen mi beğendin? Yok ben de moru beğendim. Bir de. Bir de ben yeşili çok beğendim. Bir de kırmızı da güzel. Bak sarı, yeşil, kırmızı. Ay pardon. Mor, yeşil, kırmızı en çok beğendiklerim. Mavi, kırmızı. O piti piti yapalım. Hadi, deyim. hadi kapatmadan o piti piti yapalım. O piti piti kırmızı. Ay işte. O piti piti yapsın Sen yap. Sen yap. Tamam. O piti piti karamel sepeti terazi, lastik, cimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Dik, dik, dik. Sarı çıktı. Hadi şimdi bu ikisini yapalım. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Ama dik, dik dik dik. Kırmızı çıktı. Kasana kaldı mavi. Peki. <laughs> Hadi Hı. arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de. Arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın de. Artık onu yapıp misin? Beni takip eder misiniz? De. Yapay. Hayır yiyorum seni ben. İki. Beni takip edin. Peki senin de. Bana abone olun. Amına. Abone ol. Amına amına. Ne? Amına amına. Abone ol. Amına. Hay. Neden bu ses? Bana abone olun. Amına amına ol. <laughs> Yürüyün seni. Hadi bay bay arkadaşlar. Bay bay Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.